Biz e, havalimanlarının yiyecek içecek hizmetini veriyoruz. Havalimanlarındaki ağırlama hizmetlerini B T A veriyor. Havalimanlarında günde yaklaşık altmış, İDO'larda ise otuz bin kişiye hizmet veriyoruz. Yani toplamda günde doksan bin kişiye hizmet veriyoruz. Bu özellikle sezonda yaz zamanı yüz binin üzerine çıkmaktadır. Toplam iki yüz yirmi noktamız e, var havalimanları ve İDO'larda. Gastronomi uzmanları Türk mutfağının dünyanın sayılı mutfaklarından olduğunu e, söylüyorlar. Gerçekten de dünyanın sayılı mutfağı. Ama e, biz pek kıymetini sanki bilmiyoruz. Türk mutfağının tanıtıma ihtiyacı var. Havalimanları Türk mutfağını tanıtmak için çok güzel e, mekanlar. Özellikle e, yabancılar Türk mutfağı deyince akıllarına döner geliyor, lahmacun geliyor. E, personelimiz de e, tanışık haldeler, telefonlarını biliyorlar, telefon ediyorlar, rezervasyon yaptırıyorlar. E, geldiklerinde yemekleri de, siparişlerini bile önceden veriyorlar, yemekleri de hazır oluyor. Yani artık insanlar havalimanına uçmaya geldiği gibi yemeğe, içmeye de e, geliyor. Yani özellikle tanıdıklarının uçaklarını soruyorlar. Çünkü onlar gerçekten uzun vakit geçiriyorlar e, bizim birimlerimizde. Onları uyarıyoruz, kaçırmasınlar uçaklarını. Ya bizim yüz-, biz sebep olmayalım.
Ne zaman verelim? Söyle.
Ve Onur Airlines. Flight one seven four to Samsun. Your gate number has changed. The new gate number is one one zero. Flight three eight to Erzurum. Your gate number has changed. The new gate number is four zero one. Lütfen dikkat, Onur Hava Yolları'nın otuz dört sefer sayılı diğer yeni kapı numarası dört yüz bir olmuştur. Attention.
Bunlar fazla. Çilek tatlısı. Şu ne? Kanka onları oradan alman lazım ama. Çekim yapacağız ya.
Müdafiə.